Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri. O, Ya Resulallah diyor, bana diyor dini öğret ancak kısa ve öz olsun diyor. Öyle bir dini öğret ki bana diyor, o diyor kısa ve çok öz olsun diyor. Efendimiz de bunun üzerine üç şey buyuruyor. Namaz kıldığın zaman dünyayı veda eden bir kimse gibi ol buyuruyor. Zaten öyle olduğu zaman dünyanın bütün nefsani arzundan vazgeçersin. Nasıl bir öğüt? Sehli mümteni. Namazı kalktığın zaman dünyaya veda eden gibi bir insan gibi ol. Yani son namazın gibi olsun. İkincisi, özür dilemen gereken bir sözü söyleme. Demek ki bir sözü söylemeden evvel düşüneceksin, tartacaksın, ondan sonra söyleyeceksin. Nasıl bir korumalar? Çünkü çok günah dilden işleniyor. Dil rahmet dili olurken bazen de başka bir dil haline geliyor. Üçüncüsü, insanların elinde bulunan şeylerden ümidini kes. İnsanlar müstahni ol, Cenab-ı Hak'tan iste. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh burada güzel bir şey var. Çok güzel bir dua. Allah'ım diyor, ömrümün en hayırlısını ömrümün sonu. Amelimin en hayırlısını amelimin sonu. Günlerimin en hayırlısı sana ulaştığım son nefesi verdiğim gün olsun. Mevla'nın da güzel bir şeyi var. Ecel diyor, verileni almadan verilmesi gereken her şeyi vermek ister. Tabi böyle bir dostluk olduğu zaman Cenab-ı Hak melekleri indiriyor ölüm anında. Rabbim Allah'tır deyip istikamette gidenler için melekler iner, korkmayın, üzülmeyin ölüm anında Allah'ın size vaat ettiği cennetlerde sevinin derler. Velhâsıl innemâl usri yusra, innemâl usri yusra. Bu dünya fedakârlık istiyor. Nefsin terbiyesini istiyor. Onun karşısında ilahi bir sonsuz bir mükafatın geldiği bir fani tarafından, Cenab-ı Hak tarafından vaat ediliyor.
Kur'an-ı Kerim'in talimatı hayır işlerinde yarışır. İbadette kâfi değil. İbadetin ziyneti de hayır işlerinde yarışmak. Ayet-i Kerime buyuruyor, yine o müminlerden Allah'ın izniyle hayırlı işlerde yarışıp öne geçerler buyuruluyor. Yine Bakara Suresi yüz doksan beşinci ayette infak edin buyuruyor. Kendinize kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. Ahsinu buyuruyor. Allah müslümanları sever buyuruyor. Eyyub el Ensari Hazretleri iki sefer İstanbul fethine geldi. Bir seferinde bir Medineli atını ta Bizans'ın ortasına kadar sürdü. Bizans'ın ortasında kaldı. Diğer Medineli dedi ki, kendisi yanlış iş gördü dedi. Kendi eliyle kendini tehlikeye attı dedi. Eyyub el Ensari yok dedi. Bu ayet bize indi dedi. Bu sebebi nüzul biziz dedi. Cenab-ı Hak bu ayeti infak edin mi? Kendini kendi tehlikeye atmayın. Biz Allah Resulü misafirperverlik ettik. Onunla gazvelere katıldık. Fedai can etmeye her zaman razı olduk. Malımızı, mülkümüzü, her şeyi onun yolunda bezlettik, cömertçe harcadık. Fakat bir an geldik, hadi dedi, biz artık hurma bahçelerine dönelim. Bizim arkamızdan gelen nesil artık bu hizmete devam etsin. İşte bunun üzerine kendinizi kendi tehlikeye atmayın ayet-i kerimesi indi. Velhasıl son nefese kadar amel-i salih davasında bulunabilmek. Ondan sonra Cenab-ı Hak ahsinu buyuruyor, en güzel. Bir mümin her şey en güzel olacak. İşi mesleği en güzel olacak. Aile hayatı en güzel olacak. İçtimai münasebetleri en güzel olacak. Cömertliği en güzel olacak. Yaptığı iş en güzel olacak. Allah muhsinleri sever buyuruyor. Allah ihsan sahiplerini, ikram edenleri, kendisini ilahi kameranın altında olduğunu kalpte şuur ve idrak haline gelenleri Cenab-ı Hak sever buyuruyor. Efendimiz bir misal verir. Bir misalinde Efendimiz buyuruyor ki, mümin de bir altın gibidir diyor. Altın çamura da batsa diyor, özünü kaybetmez, yine o altındır. Değerinden bir şey düşmez buyuruyor. Mümin diyor, bal arısı gibidir diyor. Temiz yerlerde dolaşır diyor. Temiz şeyleri alır diyor. Temiz yere konar diyor. Konduğu yerde incitmez buyuruyor. Mümin böyle olmalı diyor. Yani oku, ıkra. Demek ki bir mümin helalinden kazanacak. Gayret edecek. Temiz yerlerde, salihlerde, sadıklarla beraber olacak. Her yerde yine bir hayat verecek. Yine bir Allah dostu buyuruyor ki, bir diyor bal arısı diyor, bir gram bal yapmak için diyor, yüz tane diyor çiçeğin özünde gezer diyor. İşte bir mümin de nerede bir ameli salih var, nerede bir Allah rızası var, onun gayreti içinde olacak. Yine Efendimiz buyuruyor ki, mümin diyor bir ağaca benzer diyor. Nedir o ağaç diyor?
İbn Ömer diyor ki, cevap verecektim diyor. Büyükler sustuğu için ben de sustum diyor. Susunca o diyor hurma ağacıdır buyuruyor Efendimiz. Nasıl hurma ağacı yaprağını dökmez? Her zaman yeşildir. Her zaman hurmasını verir ve hurmasında da bütün vitaminler, bütün lezzetler vardır. Velhasıl toparlayalım. Mümin ameli salih sahibi olacak. Ecmel olacak, en güzel olacak işleri. Ekmel olacak, olgun olacak. Ahsen olacak, en güzel olacak. Estetiği olacak, ihtişamı olacak, nezaket, zarafet olacak. Daima bir çekici halde olacak bütün amelleri. Yani bir cazibe unsuru olacak mümin. Birinci şart, şeriat, kitap ve sünnet hayatın her safhasına yaygınlaştırılacak. Titizlik gösterilecek. İkincisi, enerji almak için vel müstağfirine bil eshar, seherler ihya edilecek. Seherlerde bir enerji gelecek hali. Bu enerjiyle gündüze girilecek. Gündüz ruhaniyette dolacak. Enerji en modern bir vasıta bile işlemez. Ruhun da enerjisi Cenab-ı Hak seherlerde bunu vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Saciden kaimen buyuruyor, sücceden ve kıyama buyuruluyor. Çok ayet. Yanlarını yataklarından kaldı, haf ve recasında iltica ederler, verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Velhasıl gecenin ihya edilmesi. Gündüz geceye göre ayarlanacak. Öyle bir ayarlanacak, gözler, gönüller yanlış yerlerden kaçacak ki o ruhaniyette geceye girilsin. Geceden feyz ve bir ruhaniyet gelsin. Sohbetler mühim. Sohbetler ne kadar bir ibadet heyecanı içinde olursa, ibadet vecdi olursa o kadar fayda verir. O olmazsa kuru bir beraberlik olur. Kuru bir beraberliğinde fazla bir faydası yoktur. İnsan kitabı kendisi de okur. Orada bir enerji alması lazım. Ne kadar o bir enerjiyle, bir feyizle, bir ruhaniyetle, bir ibadet heyecanı, bir mabete girer gibi girilirse, o kadar o sohbetten bir ruhaniyet. Herkes oradan bir reçete alır. Çıkarken düşünmesi lazım, ben bu sohbetten ne reçete aldım? Nerede ikaz edildim ben? Amelim nerede eksik? Orada amelim ben telafi edeyim. Bir kendimi bir muhasebe ederek bir çıkabilmek. Cenab-ı Hak onu kûnü mâ sâdıkîn buyuruluyor. Cenab-ı Hak cümlemiz inşallah kendisine hakiki bir kul olmamızı, Resul sallallahu aleyhi ve sellem'imize güzel bir ümmet olmamızı, o memnun edici, o rauf ve rahim, çok merhametli, çok şefkatli, onun kıyamet günü yüzünü güldürecek, sima tebessüm ettirecek bir ümmet olmamızı, son nefesimizde en güzel an olmamızını Cenab-ı Hak lütfuyla, keremiyle ihsan buyursun inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.